Merhaba sevgili anneler ve babalar. Ben sınıf öğretmeni Ayşenur Kanak. Bugün Pikto benimle. Pikto ile dikkat kutusunun tanıtımı için karşınızdayız. Setlerimiz steril kapalı kutularda size ulaşıyor ve kutuyu ilk defa siz açıyorsunuz. Siparişleriniz aynı gün kargoya veriliyor. Kutu içeriğine hadi bir göz atalım. Kutumuzun içinden bir kart paneli, 3 cevap tuşu, 35 adet önlü arkalı toplamda 70 sorudan oluşan dikkat kutusu kartları çıkıyor. Pikto çocukların öğrenme arkadaşıdır. Bu kutu sayesinde çocuğunuzla konuşarak ortak dikkat alanı oluşturabilirsiniz. Açık uçlu sorular sormak, analitik düşünme becerilerini geliştirmek, çocuğun çevresindeki olayları çözmesi, sınıflandırması ve sembolleştirmesi açısından çok faydalı olacaktır. İlk sorumuz saklambaç oynayan Pikto hangisi? Çocuğunuz diyelim ki bunu seçti. Çocuğunuza sorular sorun ve her karttaki Pikto ile birlikte zengin bir sözel ortam oluşturmaya çalışın. Diğerlerinin ne yaptığını, ne oyunlar oynadığını da sorabilirsiniz. Eğer doğru cevabı verdiyse kilit açılacak. Yanlış cevabı verdiyse kilit açılmayacak ve kart yerinden çıkmayacak. Dikkat kutusuyla çocuğunuzun akıl yürütme ve mantıksal düşünme becerileri de gelişecek. Dikkat kutumuzun ikinci sorusu hangi köpek kedi kovalıyor? Çocuğunuz bu şekillere bakarak sembolleştirilmiş bir şekilde kedi ve köpeğin hangi şekillere benzetildiğini tahmin edecek. Eğer doğru cevabı verirse kart yerinden çıkacak. Son olarak setlerimizin bir öğretmen komisyonu tarafından hazırlandığını, pedagog ve psikolog onaylı olduğunu belirtmek isterim. Kartlarımız kaliteli baskıları, canlı renkleri ve ilgi çekici tasarımlarıyla çocuklarınızın severek oynayacağı şekilde hazırlandı. Eğer memnun kalmazsanız %100 koşulsuz iade hakkınız da bulunmakta. Yükselen Zeka olarak öncelikli hedefimiz her zaman sizlerin memnuniyeti. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aklınızdaki tüm sorular için WhatsApp danışma hattımıza ve sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.